Demirezenler Hayvancılık adına konuşmasını yapmak üzere Sayın Mehmet Günay Bey'i kürsüye davet ediyoruz. Buyurun.
Sayın Milletvekilim, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın İl Müdürüm, Sayın Birlik ve Kooperatif Başkanlarım ve değerli yetiştiricilerimiz. Şirketimiz adına hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. 1999 yılında kurulan şirketimiz, 2009 yılında hayvancılık ve tarım sektörüne giriş yapmıştır. 6 yılda yaklaşık 1400 büyükbaştan oluşan kapasite büyüklüğüne ulaşmıştır. Bireysel olarak yurt dışından hayvan temin etmenin zorluklarını yaşadığımız ve gördüğümüz için bölgemizdeki yetiştiricilerimiz bu zorlukları yaşamasın diye bir yıl önce ithal gebe düve işine başladık. Bir yıl içinde ithal ettiğimiz yaklaşık 2000 baş simental ve Holstein ırkı gebe düvelerle damızlık hayvancılığın gelişimini desteklemek, küçük ölçekli aile şirketlerin daha modern, hastalıklardan daha ari bir yapıya kavuşmalarını sağlamak, daha karlı ve sürdürülebilir işletmeler oluşmasını sağlamak en büyük amacımızdı. Hayvancılığın gelişmesini sağlamak, karlı ve sürdürülebilir yapılara ulaşmak için daha profesyonel ve modern bir hayvancılık yapılması gerekmektedir. Şirket olarak amacımız bilgi ve birikimimizi bu yolda kullanarak yaygın ve modern hayvancılığın gelişimine katkıda bulunmaktır. Bu amaçla Kurtluca halkımıza getirdiğimiz et ve süt verimi kombine ırk olarak anılan, iklim şartlarına daha çabuk adapte olabilen, uzun ömürlü, yüksek verim özelliği olan, sağlık problemi az olan bu gibi özellikleri sebebiyle simental ırk hayvanlarımızın bölgede hayvancılığın gelişimine katkıda bulunacağına inancımız tamdır. Değerli misafirler, bu amaç doğrultusunda planlanan projelerimizden biri olan Kurtluca Kooperatifimizle yapılan İthal Gebe Düve projemizi bugün son teslimlerimizle bitiriyoruz. Demirezenler Hayvancılık olarak her projenin sonunda olduğu gibi bitirmiş olduğumuz bu projede de aynı gurur ve mutluluğu yaşadığımızı belirtmek isteriz. Konuşmamın başında bireysel olarak yurt dışından gebe düve getirmenin zorluğundan bahsetmiştim. Bu zorlu yolculukta bizimle birlikte bu cefayı çeken Kooperatif Başkanımız Sayın Mustafa Acat'a ve Başkan Yardımcısı Sayın İsmail Savaş'a özverili çalışmalarından dolayı şirketimiz adına huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyoruz. Şirket Yönetim Kurulu Başkanı Atilla Demirez ve çalışma arkadaşlarım adına yetiştiricilerimize ithal ettiğimiz gebe düvelerin hayırlı olmasını diler, bol bereketli kazançlar sağlamasını temenni ederiz. İthal gebe düve dağıtım törenine katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.